Bulgur çorbası için gerekli malzemeler: 100 gram kıyma, 2 fincan pilavlık bulgur, 1 fincan kırmızı mercimek, yarım su bardağı nohut, 1 kepçe zeytinyağı, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı karışık domates ve biber salçası. Sosu için 1 yemek kaşığı tereyağı, nane, pul biber. Kuru soğanı soyduktan sonra tenceremize yemeklik doğramaya başlıyoruz.
100 gram kadar da buna kullanacağım.
100 gram da buna kullanıyoruz.
Meltem Hanım kıymayı çiğden tencereye ilave ediyor. Bir fincan mercimeği ölçüp güzelce yıkıyoruz.
Şimdi 2 fincan kadar da bulgur koyacağım. Bir kepçe de zeytinyağı atıyorum.
Bütün malzemeleri bir tencereye çiğ halde ilave edip malzemelerin üzerine geçecek kadar da su ekledikten sonra
Bir kaşık domates biber karışımı benim salçam.
Biber az önceki
Taşlanmış nohut kullanıyor, yoksa pişmez içinde.
o zaman yarım su bardağı da nohut koyduk.
Nohut.
düdüklü tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Küçük bir tavada bir yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz.
Nanemizi atalım.
Bayağı bol nane koydun.
Göz kararı da pul biberi atıyorum.
Sosumuzu çorbamızın üzerine döküyoruz.